Ya yine mi? Aha tamam.
Nasıl yapıyorsunuz lan?
Oha nasıl vuruyorsunuz? Abi siz?
Sese gel yap.
Sesegel.
Merhaba yap herkese, merhaba yap.
Allah'ım.
Merhaba.
Sese doğru. Gelin gençler, ekiple birlikte yepyeni bir oyun oynayacağız. Ee, biliyorsunuz zaten diğer arkadaşlarımızla hepsini çektik. Party Panic oyunun adı, çok eğlenceli. Hemen karakterimizi şuradan değiştirelim biz. Şu biz pembe ol şey
Anam yeşil yap, yeşil yap.
Tamam.
pembe diyorum, mavi olacağız.
Ah!
Lan bir durun da şey seçeyim, şapka seçeyim. Seç.
Kafama geldi oğlum, ne
Seç.
Ümit, Ümit abi.
yapıyorsun?
Ümit.
<laughs> Bu güzel değil mi oğlum bu karakter? Tamam, ben ready diyorum.
Baba.
Hazırız. Bak biz maviyiz oğlum.
Evet, like atmayı unutmuyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bak mavi ol. Hoppa! Hoppa!
Salla kafayı.
Hop hop. Salla babam.
Salla kafayı.
Salla kafayı. Salla kafayı babam. <laughs> Salla kafayı da kendini sallıyor.
Salla.
Şimdi bak. Bak çok güzel bir oyun olacak oğlum bu. Çok eğlenceli bir oyun. Çok seveceksin sen bu oyunu.
Sesi gel.
Bak şimdi.
Allah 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 Allah.
Hoba! Allah Allah Allah.
Baba.
Tuşları falan hatırlamıyoruz. Hop düştük.
Abi benim birisi üstüme çıktı.
I know.
Benim de benim de.
Valla ben çıkmış olabilirim, bilmiyorum. Hop.
Well.
Hop.
Ya Hasan abi.
Oha ne yapıyorsunuz lan?
Hop.
Lan?
<laughs> Düştük babam.
Oh no.
Ya benimki niye habire zıplıyor?
Abi çok sah ya.
Aa, tutturamadım. Ya ben burayı iyi oynuyordum ya.
Bu arada arkadaşlar ekibe yeni katılan Egemen Kaan'a büyük bir like patlaması istiyoruz.
Dan dan dan
Hop.
<laughs>
Hop. İşte budur. Orayı geçtik oğlum.
dan dan dan
Şimdi.
Anam.
dan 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 dan.
Evet. Hayır. Ya ben birine değdiğim sürece zıplıyorum. Pat şey hopluyorum ya.
Gel gel gel. Oo da. Gel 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 gel.
Hoppala.
O anam.
Hop. Aa!
Ya
İşte bu.
<laughs>
Üçteyim.
Ya Allah Allah, geçemedik biz hala.
Baba büyük.
Abi yapamıyorum.
Evet oğlum, çok güzel bu. Allah'ım. Dur, tutturamadık.
ya ağlamak istiyorum ama.
Abi G T A'dan bir anda çıkınca var ya, tuhaf oldum ben.
Furkan sen ağlamak istiyorum deyince ağlayasım geldi. Tipimde facecam'i unuttum birden.
Hop geçtim.
<laughs>
Evet.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Evet güzel. Sakin. Evet güzel.
Hasan abi kırpılacak bir yer var.
Hayır.
Kırpılacak bir yer var Hasan abi, sen halledersin.
Hayır.
Yok Hasan abi yok.
Vallahi ben duymadığım için unutabilirim gençler.
Hasan abi.
Tamam oğlum sen de bas.
Hasan abi lütfen.
Dur. Dur benim oğlum da basıyor ama
Haydi oğlum dörtteyim.
Ya nasıl düşerim ben orada ya?
dur. Dur babam dur. Sen şey yap, izle şimdilik, tamam mı? Ondan sonra seninle oynarız zaten.
Hop.
Biz yine başlangıçtayız.
Son yerde düştüm.
Dur, yetişemedik.
Hop.
Gençler çok zor bir oyun ama çok keyifli, çok eğlenceli.
Ya ama kafayı Ümit abinin açtığı farka bakar mısınız?
Bildiniz gençler şu anda Survivor.
Evet. Survivor.
Bildiğiniz Survivor modu.
Bu ne lan? Bu sefer çok kötü olmuş. Hep
Hoba,
Ya
aynı şey.
hoba, hoba, hoba,
ağlamak istiyorum.
Beyler hep karşıdan karşıya zıplamalı olan ya.
hoppala. Çok güzel. Acele ettim, benim hatamdı.
Abi
Furkan.
Acele ettim, benim hatamdı.
kafama bastı geçti.
Konsantre olacağım. Aynı yerimdeyim hala.
Ve arkadaşlar bunlara kapak olsun.
Ve bunu kabul etmiyorum.
Ya abi tam geçiyordum ya.
Halbuki ben burayı birinci falan bitirmiştim, hatırlayın ya.
Ben bir daha bundan kırıyorum abi.
Kim? Emrecan'ın videosundaydı değil mi?
Ben bir daha ben bir daha bundan kırıyorum. Ben bir daha bundan kırıyorum.
Ready ready ready. Ah kafama geldi.
Wellington'muş bizim adımız. Ready dedik.
Salla kafayı.
Ümit abi vurmadan başlamayacak. Başlamayacak. Ümit abi vurmadan başlamayacak bu oyun.
Sese doğru.
Biz eğleniyoruz gençler burada.
Gelin gençler.
Arkadaşlar oyunun ustası olmuşum ya. Gözüm kapalı oynuyorum valla.
Go.
Hele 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 hele.
Tamam. Ee, bana gel bir ara gözü kapalı oyuna bakalım. Allah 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 Allah.
Oo yanlışlıkla ya.
Oo. Haydi bakalım çocuğum. Haydi bakalım çocuğum.
Oğlum ben sekiyorum top gibi Furkan.
Oha.
Hayır. Allah'ım ya.
Gençler göründüğü kadar kolay değil.
Herkes yan yana giderse olacak bu.
İnanılmaz zor. Öncelikle onu söyleyeyim.
Ee,
Allah geldi. Of geçtik. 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 Zıpla bir daha. Çok güzel zıpladım.
Tabii
hadi be.
Aferin.
çekil lan ayak altından.
Zıpladım. Güzel. Bir daha. Bir daha sakin. Aslında bu oyunu böyle oynamak lazım işte. Niye panik oluyorsam. Devam. Devam oğlum. Artık artık bir maç al.
Ya en sonunda düştüm en sonunda ya.
Şans. Şans oğlum. Bu tamamen şans. Tamamen şans. Haydi lütfen. Evet ve burayı da geçtik.
Gede.
Güzel.
Hop.
Şans. Tamamen şans.
<laughs>
<laughs>
Oh.
Ana dedi
Balyozu indirdi kafaya.
Emrecan yalnız ben
Ano.
söylüyor.
yürüyerek gittim orayı gördün değil mi?
Hop.
Alo, alo,
Evet.
Evet.
alo, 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 alo.
Evet. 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 Oo, geçtik oğlum. Çok güzel geçtik.
Baba çıkar.
Hayır. <laughs> Aa.
Aa.
<laughs> Bizimki efektleri süper.
Ah!
Furkan.
Evet.
Furkan.
Evet. Evet geçtik burayı da. Gayet iyi gidiyoruz oğlum.
Emrecan benim taktiği kullandı ya.
Oo! <laughs> Çok pis vurdu. Güzel gidiyoruz oğlum. Fena değiliz bence.
Abi bura çok zor, bura çok zor.
Tamam sen de bas. Tamam dur. Arada arada
Ümit abi
Ana gelişte yap.
bir basacağız ama hep değil, tamam mı?
o değil Ümit abi proyum diyor sonuncu.
Arada bir basacağız. Egemen Kaan'la birlikte.
<laughs>
Hayır ya. Ya çok yaklaşmıştık be.
Abi Ümit abi Ümit abi
Better ben.
Ya bir de iyi oynamıştık.
Ümit abi
Ben burayı yine birinci bitirmiştim.
İşte bu.
Baba bunu istiyoruz baba.
İşte bu. Ah.
Oğlum.
Ümit abi proyum diyor sonuncu yalnız ha.
Bak oğlum vuralım mı bunlara? Bak bak.
Oğlum dedim
Bak
Baba bunu
garibanlar da bir kazansın.
bu bu bu.
diyor baba.
Ha.
Bunu diyor.
Aa dur ben. Hop benim şapkam değişti.
Ben neredeyim ya?
Woohoo.
Ya ben dışarı gidecektim.
Woohoo.
Nasıl baba?
<laughs> Salla kafayı babam.
Şimdi yedi bin olan kazanıyor abi. yedi bin olan kazanıyor.
Salla babam. Sallayın gençler siz de kafaları.
Kara bela iş başında.
Salla kafayı.
Gençler dört facecam'li çekiyoruz. O yüzden sizden güzel bir beğeni bekliyorum.
Go.
otuz iki bin beş yüz.
Go.
Gömçürün çocuğum gömçürün. Dur dur oğlum dur bir dakika. Bu amcalar bu amcalar çok sıkıntılı oldukları için.
Oha Emrecan gelişine vurdu lan.
Oba!
Oha ama.
O bir kalksaydık be.
Ama aa aa
Bir yerden kalksaydık.
Ben neyle vurulacağını bilmiyorum. Bir dakika.
Dur dur. Üçgen üçgen üstteki.
Dörtgen dörtgen.
Baba ne yapacağız?
Dur dur oğlum tamam.
Dörtgen, <laughs> dörtgen.
Oğlum ama bak şu anda oynuyoruz.
Üçgen mi?
Dörtgen.
Basmamız lazım.
Ben bin oldum.
Teşekkür ederim söylediğiniz için.
Dur göremiyorum ki oğlum.
<laughs>
Dur babam.
<laughs>
<laughs> Dur babam dur.
Bir anda gaza geldim.
Tamam oğlum sen de bas tamam.
Baba ona basın.
Emrecan neden böyle bir şey yapıyorsun?
Ama öyle sürekli basmaman lazım şöyle.
Emrecan bırak da bin puan alayım la.
Egemen Kaan basıyor gençler.
Hadi Allah tamam al.
Hadi bas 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 bas. Olmadı. Bas bas bas. Aferin sana oğlum.
Ya hayır. Ne olur.
Aferin sana, aferin sana.
Furkan vur bana, Furkan vur bana, Furkan vur bana.
Bin aldık bin. Budur hoba. Aferin sana oğlum.
Oha. Ya of ya of ya.
Aferin sana. <laughs> Bu parmaklar var ya uğurlu. <laughs> Egemen Kaan.
Baba bunu istiyoruz baba.
Evet oğlum vuralım mı abilere?
Abi Egemen Kaan'a söylesene hangisi daha iyi?
Woohoo!
Aa, aa,
<laughs> Hangi karakteri daha çok sevdin oğlum? Bak yan yana bir gelsinler.
Turuncu.
Bak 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 bak. Dur gelin yan yana gelin.
Hangisi daha güzel sence?
Vurmayın.
Mavi olan benim.
Turuncu.
Turuncu olan Emrecan.
Beni, beni seç, beni seç. Egemen Kaan beni seç. Beni seç.
<laughs> Maymun.
<laughs> Beni seç. <laughs>
Hayır beni seç, beni seç.
Ya ben ben bak. O...
Hangisi daha güzel oğlum sence?
Ya ben gidiyorum ya. Egemen seçmiyorum ya.
Aa benimki boynunu bük.
Ana git buradan baba ya.
O gitti buradan evet.
Bence beni seçecek bak yeşil yeşil.
Hangisini seviyorsun oğlum? Hangisi daha güzel sence?
Bak ben ben. Bak.
Beni seç. Beni seç.
Ee, siyah,
<laughs>
Ben ben bak bak.
siyah.
Yeşil yeşil.
Aa siyah dedi, siyah dedi.
Baba bunu, baba
Nasıl ya?
Karabela.
bunu, baba
<laughs> Karabela Ümit'i seçti.
Oha karamela.
bunu istiyor baba.
<laughs> Hasan abi
Karabela Ümidi.
Baba bunu istiyor
hadi başlat Hasan abi.
Tamam başlıyoruz başlıyoruz.
baba bunu.
Hadi bakalım.
Tamam oğlum şimdi bir, bir maç daha, bir oyun daha oynayacağız. Hazır mıyız?
Evet.
Go.
Keep up.
Abo.
Al işte.
Hayır ya.
<laughs>
Aa hayır. Hayır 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 hayır. Çok hızlı olmam lazım. Çok hızlı olmam lazım.
Furkan bizimkiler öpmüştü lan.
Bütün burada X butonuna çok hızlı basmamız lazım. Dil çıkarıyor beni. Bak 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 bak. Oğlum dur.
Ümit, Ümit abi kafada civata eksik gibi kafayı sallıyor.
Şuna hızlı hızlı bas oğlum. Ama dur dur babam. Dur dur yön de vermemiz lazım. Hızlı hızlı bas oğlum X butonuna. Hayır ona değil.
<laughs> Hadi hadi.
Ona değil. <laughs> Bir dakika gençler şu anda çok zor.
Hayır.
Çok zor şartlar altında.
Parmağım çok acıyor.
Baba balık yedi baba.
Oğlum Hasan abi nasıl direndi be?
Parmağım çok acıyor.
Gitti orada.
Oğlum takıldım takıldım takıldım. Oha.
İyi iki kişi öldü.
Parmağım çok acıyor.
Böyle bir şey yok ya.
Baba kaçırıyor.
Parmağım çok acıyor.
Baba bunu geldi baba ya.
Bir yandan da Egemen Kaan basmaya çalışıyor. Parmağı ezilecek diye basamıyorum.
Kaçır.
Geçti oğlum, biz yenildik yenildik babam. Basamadık.
Oh. Parmağım.
Basamadık oğlum, olsun.
Ah.
Kuzum.
Baba bunu istiyor baba.
Ona mı basayım oğlum?
Elim var ya öyle bir acıdı ki.
Baba balık gidiyor.
Uyuştu uyuştu ya.
Woo! Woo! Rovaşata yaptım hepsini oğlum bak gördün mü? Tamam basalım hadi. Aa balon patlatmacı oğlum bu
Oynayacağız.
Al işte ya.
sefer.
İkisi de patladı ya.
Baba balık oynayacağız baba balık balık.
Ya bu çok sıkıntılı ya. Genelde
Baba balık oynayacağız.
Ha.
Baba balık oynayacağız.
Oha! Oo nerelere sektim ben ya?
Baba balık oynayacağız
Hayır.
Evet oğlum balon oynuyoruz babam.
baba. Baba balık oynayacağız.
Emrecan niye bana çalışıyor?
Kanka oğlum şansa yapıyor.
Ya kalmadı benim ya.
Patlayacak balonlar, patlamaması lazım. Hayır! Aa, geçmiş olsun. Al oyna oğlum. <laughs> Oyna babam şunlarla.
Baba balık oynayacağız baba.
E tamam oynuyoruz babam. Bunlarla yönlendir bak. Mavili olan bizimki.
Ümit abi targetladı.
Ümit
Ümit abi, Ümit abi.
Mavili olan bizimki.
abi evet. Yok oğlum Ümit abi değil sadece. Hasan abinin de yok puanı. Ha şimdi. Ümit abinin yok bir tek. Yes.
Hasan abi.
Oğlum herkesin yok ki.
Bir tek aa, bir tek benim puanım var. Niye öyle?
Hasan abinin var lan.
Hasan abi vurun da onda olmaz.
Benim niye puan Benim niye puanım var ki?
Harbiden ha.
Abi Fener'e bir daha vurmamız lazım seni.
Hadi Furkan abi hadi vurun vurun.
Ne?
Hadi be.
Oha aldı be.
Hasan abi aldı puan.
<laughs> Egemen Kaan aldı.
Baba baba balık oynayacağız baba.
Egemen Kaan aldı.
Bunu bas.
Oo, işte bu ya.
Baba bunu bas.
Ne diyorum? Allah.
Baba baba.
Oğlum balık değil ki o.
Bunu istiyor baba bunu bunu istiyor.
Onu mu onu mu ısırayım oğlum? Al, al, al ona. Al sana. Tamam, basalım başlayalım.
Evet, yedi binde bitiyor.
Şimdi bakalım yeni bir bölüm.
Ben. Yine bir aşk, yine bir aşk.
Allah bir dakika dur, mikrofona çarptık. Çok terliyoruz gençler. Şu anda iki ışık birden var gözüm.
Go.
Allah! Hızlı hızlı. Kaç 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 kaç. Hayır bir şey zıplattı beni. Ya ben var ya Emrecan'a deyince zıplıyorum
<laughs>
Neredeyim ya?
niyeyse.
Ben neredeyim? Aa.
Allah!
Ben neredeyim?
<laughs> Ha, Allah Allah! Gençler bu neden oluyor?
Ne?
Sizde de oluyor mu? Ya ben birine değdiğim anda zıplıyorum ya.
Emrecan'a bak.
Of of.
Kaç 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 ama öldüler.
Ya hayır.
Kaç kaç çabuk hızlı kaç.
Emrecan öldü ya.
Oğlum kazanacağız kazanacağız. Karlar düşüyor. Karlar düşüyor. Çekil.
Karlar düşer.
Hayır. Hayır.
Hadi ya.
Kazanacağız ulan. Kazan çekilsene. Hayır.
Düşün.
<laughs> Hayır.
Oha Hasan abi nasıl yırtıyoruz?
Abi düşseniz hadi ya.
Yırtıyoruz da duvarlar geliyor önümüze.
Baba bunu istiyor babam.
Hayır beş saniye. Tamam oğlum dur dur. Kazanıyoruz babam.
Balonu
Oha
Abi
Kazanıyoruz babam.
be
oynayacağız baba
İşte budur be.
mucize
ya.
bunu oynayacağız.
be.
Kazandık oğlum. Ye yap.
Yay.
Abi.
Harbi mucize.
Of be.
Baba bunu istiyor baba bunu istiyor.
Oğlum sen niye Ümit, Ümit abinin karakterini gösterip onu istiyoruz onu istiyoruz. Ne yapayım ben onu?
<laughs> Ay çocuk biliyor beni işte.
Baba bunu istiyor baba bunu. Bunu istiyor baba bunu.
Ay o siyahı seviyor ya. Belli arabada da siyah.
Tamam Ümit abisi yaklaştır çocuğa.
Bu, bu, bunu istiyor bunu bunu.
Bu de işte.
Tamam dur geliyorum, ayağa kalkayım da.
Tamam açıyorum bak, yeşil de güzel, yeşil de güzel.
Tamam onu. Tamam onu oğlum. Tamam onu onu.
Şöyle bak, yeşil de güzel.
Onu aldık oğlum. Tamam onu aldık.
Hadi Hasan abi hazır ol.
Biz siyahı aldık, o siyahı aldık değil mi oğlum?
Her şey
Abi yeşili sevmiyor muymuş ya?
He.
Bir şey
gidik.
Bilmiyorum ya, bu black black böyle bir siyah şey takıntısı var.
Yak yak.
He he, onun siyah sevgisi var, evet evet belli.
Baba siyah.
Ah.
Oh.
Baba siyah. Siyah gidiyor baba.
Oo bir dakika.
Ben bunu biliyorum.
Bir dakika, ben bunun şeyini unutmuştum. Ha evet. Oo bu çok zordu ya. Ay unutuyorum Allah'ım, hayır hayır. Bir dakika.
Allah.
Oo geç atıyor ya.
Hadi.
Güzel.
Baba.
Dur oğlum. Bekle babam dur, göremiyorum oğlum.
altı yüz.
Oynayacağız baba siyah siyah.
Tamam siyah oynuyoruz oğlum işte.
Baba balalı yayı baba onu siyah.
Evet oğlum biz siyah oynuyoruz. Siyah tamam.
Baba siyah oynayacağız siyah.
Hadi. Kaç aldım ya?
Evet ve ben de göremedim kaç aldığımı.
altı yüz benim.
Dur ben hiçbir şey göremiyorum.
Ama büyük millet herkes birbirine yakın aldı.
Baba siyah gidiyor baba siyah siyah.
Dur bakayım. Evet oğlum siyah.
Baba siyah
sekiz yüz.
sekiz yüz.
Yes. dokuz yüz güzel.
Güzel.
Baba siyah gidiyor baba
Güzel dokuz yüz.
Evet oğlum.
siyah siyah.
Hadi bakalım. Smash bu sefer ne olacakmış?
Tamam.
Hah.
Ya yine mi? Aha tamam.
Nasıl yapıyorsunuz lan?
Oha nasıl vuruyorsunuz? Abi nasıl yapıyorsunuz?
Aa, tuşlara basıyoruz şu anda Egemen Kaan'la birlikte bütün tuşlara birden basıyoruz gençler. Allah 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 Allah.
Abi yalnız siyaha bak lan. Nasıl vuruyor?
Allah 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 Allah. Oğlum dur babam dur.
Oha.
Parmağımı çekme babam. Hayır parmağımı çekme babam dur. Bekle babam dur. Parmağımı çekersen o. Tam sen de ona bas. Sen de ona bas. Allah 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 Allah.
Abi elim yoruldu, elim yoruldu.
Kırıldı kırıldı
Allah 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 Allah.
Aynen aynen.
kırıldı. Yorulmak bir kelime, kırıldı kırıldı.
Hangi tuşa bastığımı göremiyorum şu anda. Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Parmağım çatladı çatladı.
Bir puan, bir puan, bir puan, bir puan. Biz alacağız. Bir puan önde gidiyoruz şu anda.
Param oldu var ya.
Önde gidiyoruz oğlum. Önde gidiyoruz. Yedik bitirdik hepsini. Aferin benim oğluma.
Haydi oğlum.
Aferin benim oğluma. Alırım anahtarını adamın. Aldım anahtarını.
Oh ben de.
Wow.
Oo.
Hakikaten party panic
Ya abi.
Hadi be, bir tane
yani. Hakikaten.
Baba siyah
kalmıştı ya.
Allah.
gidiyor baba siyah.
Evet oğlum.
Baba siyah
Abi ya terledim yemin ederim.
Gençler biz maviyiz.
Elim çatladı be.
baba baba siyah onu bak.
Biz maviyiz ve şu anda önde gidiyoruz.
Baba siyah siyah ne bas baba.
O değil de oyunun en iyisi Emrecan çarpıldı.
Tamam siyah alalım. Aa gem bulmaca.
Pink gem.
Aa benim en sevdiğim.
En sevdiğim bu nasıl olur ya?
Hop.
Harbiden ha.
Nasıl oluyordu ben yüz, yüz bulmuşum daha.
Tamamen şans işi. Nasıl en sevdiği olur ya?
Oğlum sahne adamı zevkinden.
Ya nasıl en sevdiği olur ya? Bak ya Emrecan'a bakar mısın?
Oğlum Emrecan başladın gene ya.
Abi hayır, hayır, bir daha yap.
Bir sürü yer var gelip gelip benim olduğum yerde.
Ya Ümit abi ya.
Oğlum çarpıştık, ben ne yapayım?
Abi, aynen aynen kaçalım da birbirimizden çarpışmayalım.
Aynen birbirimize dokunmayalım ya. Dur ben gene bir iyi gidiyorum bir fena. Aa pardon.
Ya Hasan abi.
Görme ya, sen geldin sen geldin önüme.
Ya Emrecan.
<laughs>
Ulan bitti. Aha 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 aha.
Ne uçtun lan öyle?
<laughs>
<laughs> altı yüz aldım ya.
Oha.
İyi iyi.
Bu ne ya?
Baba siyah, baba siyah geçiyor baba.
Çok manyak uçtun lan.
Bas.
Abi benim boyum kısa.
Tamam basayım mı oğlum?
Bas.
Basıyorum.
Ya Hasan abiyi bir geçemedim ya.
Bu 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 bu. <laughs> Bak oğlum eğleniyorlar bak bak.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Tamam siyah oğlum siyah.
Siyah.
Oha.
Aa bu ne?
Ve başladı.
Bu ne lan?
Bu neyi ne yapacağız?
Siyah.
Bu ne ya?
Oğlum şu elinden alın elinden.
Nasıl alacağız?
Vuracağım.
Oğlum ne?
Abi.
Oha oha.
Aa bir dakika.
Oha yeni gelmiş bu.
Hasan abi yakala şunu.
Aa!
Güncelleme, güncelleme de geldi.
Aa! Çekilin lan vurmayın. Şey gibi ya boyama gibi.
Güncelleme de geldi.
Bir nevi boyama gibi tamam.
Evet güncelleme de geldi bu.
Oğlum bana niye vuruyorsunuz? Adama vursanız da benim kaç puanım var?
Hadi hadi yakalayın.
Oha.
Sen niye Emrecan'da ya?
Ulan herkes düştü.
Kaçın. Hop. Hop bir fake.
Bana niye vuruyorsun arkadaş? Adama vur.
Abi ben hiç puan alamadım ya.
Lan! <laughs>
Hadi be.
Buradan uçacağım bak. Uçar tekme atacağım. Uçar tekme. Lan dur yanlış yere attım. Hayır.
<laughs>
Aa iyi kaçtı ya.
Na
<laughs> Son anda iyi aldım ya.
Vallahi iyi kaçtı ya. Dur buradan puan alamadık.
Baba siyah. Baba siyah geçiyor baba siyah.
Hoppala.
Siyah istiyor baba siyah siyah.
Puanlar çok yakın.
Tamam.
Vallahi puanlar çok ha.
Puanlar çok yakın. Kaç tane kaldı?
En önde ben miyim şu an galiba?
Ha, ka ha yedi binde
Belli değil abi, yedi binde bitiyor.
Baba, baba siyah geçiyor baba siyah siyah.
bitiyor gençler puan. Evet oğlum siyah gidiyor evet. Ayakta kalmamız lazımmış.
Baba siyah gidiyor.
Hayatta kaldır, bu da yeni.
Aa bu ne lan?
Aa bu da yeni gençler.
Ay vardı vardı.
Değil değil değil.
Hayır be, ama oynamadık bunu.
Vardı bu da biz oynadığımızda çok fazla denk gelmemişti.
Ah! Ah! Ah!
Emrecan.
Ben Hayır.
Ana!
Ah! Ah, kaçıyorum
Oha.
Hadi be. Ulan ya.
Top atın top.
Oha kaç tane top var yerde.
Baba.
Of var ya iyi saklandım orada ama beş yüz puan mı ne aldık
Ben
Zordu be.
ya?
çok az puan aldım ya.
Baba, baba, baba böyle
İlk ben düştüm.
Aa yeşilli kimdi yeşilli?
oynayacak baba.
Ben.
Baba böyle oynayacak baba.
Aha en çok puan bende.
Maşallah beni geçmiş. Evet.
Güzel, en çok puan bende.
yedi bin olan kazanıyor gençler.
Baba böyle
yedi yüz elli
Aha.
Tamam oğlum
aldığı an yeniyor.
oynayacak baba.
bowling oynayacağız. Hadi basalım. Pow, pop the jam.
Furkan yedi yüz elli alırsa yeniyor. Furkan'a dalın.
Aynen
Evet hadi
Böyle böyle
öyle.
fight.
böyle böyle.
Fight çıktı zaten.
Baba böyle oynayacak. Baba böyle oynayacak.
Bu en sevmediğim. Beyler Furkan'ı dövün. Furkan'ı yeşili.
Oynayacak.
Bak arkadaşlar böyle çirkinlik olamaz.
Baba böyle oynayacak.
yedi yüz elli puan yaparsa yeniyor.
Baba böyle oynayacak baba.
Tamam oğlum bowling oynayalım. Lan o dur tutturamadım babam.
Oğlum Furkan'a vursana. Furkan yedi yüz elli yaparsa yeniyor.
Yapamaz.
Yok böyle yalnız onlar Emrecan yaparsa Emrecan da yeniyor yalnız.
Oğlum bana vuruyorsun ya.
Hayır ben yenemiyorum.
Ha Has tamam Hasan abi yaparsa Hasan abi yeniyor.
Emrecan'a ne kadar lazım? Tamam Emre Hasan abiye vuralım.
Oğlum Allah Allah. beş yüz otuz puanı var Emrecan'ın, kimse dönüp
Oha Furkan.
Oğlum Hasan abi nasıl yapsın la?
bakmıyor ya.
Furkan'a vurun Furkan abi yüz seksen.
Al beş saniye diyor. Aa tak takıldım orada haça bak bilmem neye.
Ya yalnız var ya arkadaşlar, yok böyle bir şey ya.
Niye oğlum?
Kaç aldık?
Yok böyle bir şey arkadaşlar.
Niye oğlum, mecburuz yani seni dövmeyi.
Tabii mecbursunuz ama o yok böyle bir şey.
Hadi.
altı bin iki yüz elli.
Bakalım.
Baba böyle oynayacağız baba böyle.
Emrecan yapamaz. Hasan abi Hasan
Aa.
altı bin beş yüz yetmiş yedi ve son.
abiye beş yüz, Furkan'a altı yüz, bana da dört yüz lazım.
Bana
Bak dil
Ya her
bin elli, bana bin elli lazım.
çıkartıyor oğlum.
Ne?
ya hayır.
Ana en sevmediğim.
Allah engıcı.
Baba bak böyle.
Engıcı.
Ya nefret ediyorum bundan.
Evet oğlum bowling, bak bowling.
Aa!
Oo, uçtuk gittik olmadı. Oba. Oba oba.
Bu şans ya.
Nefret ediyorum bundan ya.
Oba.
Baba ne oynayacağız baba ma?
Hoppala. Tamam oğlum sen de oyna. Tamam sen şuna bas, tamam mı? Şuna bas sen. Bas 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 bas. Bas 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 oğlum.
Furkan gel buraya.
Dur dur. Ay, yanlış yaptık hep hep yanlış yaptık.
Kendim gittim lan. Lan direkt aşağı düştüm.
Şuraya düşmesi lazımdı ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Hiç puan alamadım ya be.
Ben bir sürü puanım vardı gençler. O şey düşerken top.
Ulan hadi be.
Ya.
Top düşerken sürekli yön çubuğuna bastık.
Yetti mi lan? Şu bitti mi?
Yok
Bilmiyorum ki.
Baba böyle oynayacağız
bitmez bitmez.
Bakalım.
baba.
Ya benim için bitmedi yani.
Oha.
Baba,
altı bin yedi yüz.
Yaklaştım ha.
baba böyle oynayacağız.
Oh yes man. Ümit the Babo.
Aa! Ümidi tebrik ediyoruz gençler.
Egemen Kaan'a gelsin bu.
Aynen.
Lan aynen aynen siyah
Salla kafayı oğlum, salla babam.
Black Black diyordu.
ya.
Baba böyle
Salla.
Aynen siyah.
Egemen Kaan bak kazandık oğlum.
Tamam bowling oynayacağız. Salla kafayı şimdi. Salla kafayı.
Egemen Kaan bak
Siyah kazandı.
Pekala gençler.
kazandık.
Kafa kafa.
Güle güle yap oraya.
güle.
<laughs> Güle güle. Gençler eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın. Cansız.